Dünyanın ilk kıtalarının doğuşu. 1 milyar yıl önceki meteor çarpması mı suçlu? Dünyanın en eski kıtaları nasıl oluştu? Bilim insanları bu sorunun cevabını ararken Batı Avustralya'da şaşırtıcı bir keşif yaptı. 3 milyar 500 milyon yıl öncesine ait devasa bir meteor çarpma krateri. Şimdiye kadar bilinen en eski kraterden tam 1 milyar yıl daha yaşlı. Ama bu yalnızca bir krater mi? Yoksa dünyanın ilk kara parçalarının doğuşunu tetikleyen olay mıydı? Modern kıtaların temelini oluşturan eski kayalar nasıl meydana geldi? İki teori var. Birincisi, dünyanın erimiş çekirdeğinden yükselen sıcak akıntılar yeni kara parçalarını oluşturdu. İkincisi, levha tektoniği hareketleri kara kütlelerini yüzeye itti. Fakat ya üçüncü bir ihtimal daha varsa, ya kıtaların kaderini belirleyen şey uzaydan gelen dev çarpışmalardıysa? 2021 yılının Mayıs ayında jeologlar Batı Avustralya'nın Pilbara bölgesinde çarpıcı bir iz buldu. Kayaların içinde yalnızca meteor çarpmaları sonucu oluşan erimiş kaya damlacıkları vardı. Ama en büyük kanıt neydi? Bunlar yalnızca devasa meteor çarpmaları sonucu oluşan özel kaya yapılarıdır. Ve bu keşif, Pilbara'nın dünyadaki en eski meteor kraterine ev sahipliği yaptığını kanıtlıyordu. Bu çarpışmalar yalnızca kıtaları mı şekillendirdi, yoksa yaşamın kökeni de bu gök taşlarının taşıdığı elementlerle mi başladı? Bugün bildiğimiz dünya bir göktaşı yağmuru sayesinde mi var oldu? Ve daha da önemlisi, dünyanın en eski kara parçalarının altında keşfedilmeyi bekleyen kaç krater daha var? Yeni bir dönemin eşiğindeyiz. Gerçek hikayeye hiç bu kadar yakın olmamıştık. Evimiz sandığımız bu gezegen aslında uzaydan mı şekillendi? Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.